Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bu mücadele oynayacağız. Ben üç kere kaybettim. Birincisi e, kendim kaybettim. İkincisi bir işim çıktı. E, üçüncüde de internetim gitti. Supercell hainlik yaptı. İnternetimi kesti. İşte o yüzden yüz elmas verip mücadeleye devam ediyoruz. Burada elektro büyücü alalım. Tomruk alalım. E, ne alsak burada rakip seçesiye kadar düşünürsek. Ben oduncu almak istiyorum aslında. Oduncu alalım. E, yaşlı cadı pek iş yapmaz gibi. Yani bana iskelet e, fıçısı evrimini verdiyse değişebilir tabi. Vermiş mi? Oğlum bu deste ne? Pekka X'yi vermiş. Yani tamam, bir şey atmayacağım sola yani. Adamın attığı şeylere bak ya. İnşallah güzel geri dönüş hasarı alacağız arkadaşlar. Elektro büyücü öne geçmese güzel olacaktı. Allah Allah, bayağı zehir kasırga yaptı adam. Bayağı bir, e, çok büyük iksir harcadı. Direkt koçbaşı basacağım soldan bu arada, haberiniz olsun. Bak sağ tutamıyor. Pekka. Pekka kulede arkadaşlar, bu maç niye böyle oldu? Çok rahat aldık yani maçı. Çok rahat, kolay bir maç oldu bizim için. Sol kuleden de bayağı öne geçtik. Sağa da vermeyeceğiz. Tomruk da atalım. Pekka, mini Pekka'ya tutturamadık Tomruğu ya, lanet olsun. Dark Goblin hiç vurmasın derken e, Pekka'yı <laughs> vurdurduk. Ama yapacak bir şey yok ya. Hata yaptık. E, ders çıkaracağız. Zaten öndeyiz ya, o kadar kasmaya gerek yok. X yayını da bir yerde kullanabiliriz. Yani böyle atmak mantıksız tabi de. Yaşlıca da attı herif ya. Onu oduncuyla keseceğim bu arada. Ne atacak bilmiyorum da. Hiçbir şey atmazsa tamam, oduncuyu buraya atalım o zaman. Şöyle arkadaşlar. Güzel dondurma bastım. Pek gerek var mıydı bilmiyorum ama yine de bastım ya. Ne atacak? Şifacı. Ee, öfkelenecek bizim şeyde. Güzel. Kuleyi alacağız ya. Biraz iksir toplayalım ama iksirimiz yok. Evet, bir şey atmıyor. Tamam, yine elektro büyücü. Hatta hayalet atabilirim. Hatta ben dondurma bile atabilirim yani. Çok iyi.
Evrimli koçbaşı bayağı bir sağlam iş yapar burada. O ana kuleye de vuracağız ama ana kuleyi alamayız herhalde. Sağlar mı bilmiyorum. Sağlarsa alırız. Sanki saldı. Aldık, tamam o zaman. üç taş çektik bu rakibimize. Kolay bir maçtı. Ee, direkt ikinci maçımıza geçelim. Hemen ikinci maç. Tomruk. O L X C C H Y geldi. Bizim nickimize benziyor bu arada. Yaşlı cadı alasım var ya. Yaşlı cadı iş yapacağını düşünüyorum. Hem rakibe de vermek istemiyorum bir yandan. Şimdi şöyle bir şey var. İksir golemi almazsak sıkıntıya gireriz. Alırsak da bir tık kötü gözükürüz. Bilmiyorum. İksir golemini alacağım ya. Yani rakibe vermemek için aldım bir bakıma. Yoksa bizim destemiz fena değil. Bu arada yaşlı cadıyı iyi ki vermemişiz. Yaşlı cadı- cadıyı da verseydik sıkıntıydı. Tomruğu arkalı mı attı o? Arkalı atmış. Neyse vuramayacak. Tamam. Evet, bir şey atmıyor. İksiri dolsun atacaktır. Tamam, attı. Biz de arkadan şöyle muhafızlarla başlayalım. üçe üç böldüm. Oo, çok iksir kaybetti. Bence buradan basalım ya minyonları. Tahmin edemedi bence minyonları da. Goblin laneti minyonları öldürüyor mu? Öldüremiyor galiba. Öldürüyormuş. Neyse sıkıntı yok. Üstüne dondurma da mı attım bir de? Aa, iyi oyundu diyor. İksiri kalmadı zaten. Bir zahmet. Bak iksiri kalmadı ama hala e, oynamaya devam ediyor. Tamam, biz soldan alalım o zaman. Sağ taraftan da şöyle atarsak bence güzel gider. İki taraftan da hasar yemeyeceğiz böylelikle. Hem domuz da çıkartıyor, güzel. Hatta önüne de iksir golemi basalım. İyice böyle ee, <laughs> cinsiyetimizi yanlış gösterelim. Tövbe estağfurullah. İksir golemine gitmesen iyiydi be Pekka. O, Allah Allah, oraya bastı goblin lanetine. Şimdi benim elimde şey var. Ama Pekka bir gelseydi iyi olacaktı. Gelesiye kadar iksir topladı adam. Bak bu defa cadısı var. Tamam, roket roket roket. Roket çok iyi diyeceksin. Roket ya elimde var ama iksirim yok. Şöyle iyi gider yine de. Süper roket. Ama bu arada ben tutamayacağım arkadaşlar bunu. Pekka bir de üstüne hızlı hızlı döşü- düşüyor şu anda.
Tamam, bir kulem alması problem değil ya. Biz adamı üç taş çektik oğlum. Bir kulem alması hiç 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 problem değil yani. Ha bir de Goblin laneti, ben de onları domuza dönüştüreyim. Allah kahretsin, adam da tahmin etti bir şeyler. Tomruğu da boşu boşuna attım, neyse. Öndeyiz abi, ben rahatım ya. Bu adam maç vereceğimi zannetmiyorum. Maç sonu üç taç yemeyelim ama da. Pekka öyle boşuna harcadı. Gereksiz bir Pekka. Tam maç bizde. Buradan maç bitti yani, şu an direkt bitti. Aynen öyle. Şöyle güzel maçtı diyelim ya. Hat, ama ben bir kalp atayım şimdi. Bu adam nickimiz yakın. L X C H Y. Güzel. Üçüncü maçımıza da geçelim. Evrimli havanı iyi de ben iskelet fıçısı alacağım burada. Şimdi iskelet ordusu almak istemiyorum aslında. İkisini de almak istemedim kart ya şu anda. İnşallah güzel bir kart gelir de minyonlara karşı sıkıntı yaşamayız. Öfke aldım. Oo, yaşlı cadıyı alabiliriz. Elektro büyücü de alabilirim. Yaşlı cadı da fark etmiyor ama yaşlı cadı alayım. Şimdi yaşlı cadıyı adama vermemek için aldım. Ee, benim elimde de iş yapacaktır. Ukraynalı mı bu adam diyeceğim de. Olabilir, neyse, çok önemli değil. Şöyle bir yaramaz. Şöyle iskelet fıçısıyla hiç vurdurmasak güzel olurdu. Ama vuracak daha fazla. Üçüncüyü de vuracak hatta. Oo, yaşlı cadı müthiş gitti ya. Cillop oturdu oraya. Harika oturdu. Boşluk attı ya. Yani en alakasız atılabilecek büyülerden biri. Yani o konumdayken. Bir sürü birlik var zaten. Boşluk attı adam. Adamın neredeyse iki kulesini de aldık yani. Hatta yaramaz atalım da tam alalım. Tamam. Üçüncü maçta böyle basit arkadaşlar. Ben direkt sizi e, bir sonraki maça yönlendireyim. Evet. Yeni maçımızı da bulduk. Tesla. Eee Kraliyet hayalet olsun. Varil olsun. Bir de ne olsun? Bir de iskelet fıçısı olsun, hadi bakalım. Ya üç silahşör ne kardeşim ya? Yıldırımı da üstüne vermiş Allah'tan da. İyi bari. Varil elimde tutuyorum bu arada.
Atsak mı atmasak mı diye tereddüte girdim de atmayacağım arkadaşlar. Arkadan üç silahşörlere e, saldım üç silahşörlere. Ortadan da şunu salabilirim. Çok antiymiş bu bize ya. üç silahşörleri normalde kullanmam, kullanmazdım da. Dedim bir iş yaparlar belki. Şunu da kırarız erkenden ama alev topu varmış. Bir, bir tane vurdu bari. Ama adam daha fazla vur-, vuracak şimdi bize. Evet, e. Varil atalım bari. Büyülü okçu bir tane vursun bize. Tamam, hiç vuramadı, güzel. Sağdan daha fazla hasar yedik de bir şey, yapacak bir şey yok. İnşallah felaket kulesini elinden çıkarır. Ama iskelet iksirim yok. Oo, boşluk büyüsü attı. Boşu boşuna. Boşu boşuna değilmiş oğlum. Boşluk büyüsü iskeletleri iki vurdu ya lan. Bak ben bilmiyordum bunu. Hani güçsüz büyü yani çoklu birlikleri ama e, iskeletlerin canı az. Al, aldı yani rahat bir şekilde. Neyse. Tamam, onu aldık ya. Güzel. Şu üç silahşörler elimizde olacak maalesef. Yıldırımı da hiç harcamadık. Böyle iki kart döndürüyoruz. Sağ, ben niye soldan attım bilmiyorum. Eyvah, Tesla yanlış attım arkadaşlar. Tesla yanlış attım. Tesla yanlış attım ya. Durun durun, toparlamak için yeni yollar deneyeceğim arkadaşlar. Hadi kesin artık onu. Yok abi, bunlar kesesiye kadar zaten. Ulan diyorum yıldırım falan mı döndürsek? De pek imkanı olmayan bir şey galiba. Onu kesin abi siz ya. Sanki bu maç döner ya. Bu maç döner bence. Kara Prens vursun bir tane, yapacak bir şey yok. Yalnız güzel e, boşluk büyüsü tahmini yaparsa işine gelir. Allah Allah. Oğlum. Oğlum ne oluyor? Oğlum yapmayın bak, satmayın maçı. Güzel güzel güzel. Cellat bir daha. Cellat bir daha. Cellat. Yıldırım abi, yıldırım. Bak bu maç dönebilir arkadaşlar.
dört iksire dört iksir fena değil. Güzel. Şimdi X'yi eyvah eyvah. Bir tane vur lütfen. Sadece bir tane. İkinciye de geldi. Allah cezanı versin. Arkadaşlar kaç yıldırım? İki yıldırım kaldı galiba. O cehennemi yanlış attı. Arkadaşlar maç bize. Tek yıldırıma bitiyor diyecektim. Yalnız bayağı iksir harcadı ya. Buradan alalım artık şu maçı. Hadi cellat bir tane kuleye. Bir tane oradan. Cellat bir tane. Cellat. Cellat vur artık kuleye. <laughs> Cellat. Oğlum tam yıldırım döndü ama yıldırım hayır. Aldık tamam arkadaşlar, yıldırım tahmini de yapmadı. E, büyü falan atmadı. Maçta hatalı oynadık ama aldık sonunda bir şekilde. Güzel. Ya strese soktu beni bir yandan da. Ya ben bu son maçı da gir- gireyim diyeceğim de. E, dört video oldu, uzun mu oldu? Bunu parçalı parçalı mı atsam da neyse girelim hadi ya. Hadi son maçımıza da bulduk. Tamam. İskelet fıçısını alıyoruz yine. Oduncu. Abi bu ne ya? <laughs> Bu ka- kartlar ne? Şimdi golem alsa adam sıkıntıya gireceğim diye korkuyorum. Böyle yapalım. Hadi bombacı aldım yine şimdi de. Güzel. Umarım adamın verdiği kartlardan da tamam iş yapar. Cellat hatta oklar çarpma vermiş bu adam. Tam böyle lav tasına atılacak kartlar. Okları atalım direkt, hiç yormayalım. Yani yıldırım harcadı. İksiri varmış. Tamam. Yani şu an adam önde ama bu maç alınır. Eşleşme kartlarına baktığımız zaman bomba kulesi elinde yokken golem mi atsam lan arkadan diyorum da. Ee, bize golem gidesiye kadar zaten çevirir. bir x'te golemle başlamak çok sıkıntı arkadaşlar. Umarım sağdan böyle sağlam atak yapmaz, tamam. Şimdi lav tazısını attı. Ben önüne oduncu atacağım ama öncesinde bir bombacı. Hatta bombacı şöyle atarsak müthiş gidecek orada. Çok iyi gidiyor.
Çok iyi. Oduncuyu da bastım buradan. Şimdi e, golem patladığında oduncuya bakacak kule. Güzel. Öfke çıkaracak sonra. İskelet fıçısını keşke sağdan yollasaymışım. Cellat ona bakma be oğlum. Neyse. Abi oklar attım. Şimdi kraliyet hayaleti olmasaydı orada çarpma atardım ama kraliyet hayaletine bakıyor diye onlar vuracaktı baya. O yüzden oklar attım. Tamam. Tekrar bir golemle başlanır. Tamam, lav tazısı. Bu defa aynı hataları yapmaz adam. Bu defa daha dikkatli olacak. Biz de ona göre oynayalım. Elinde yıldırımı var ama şöyle bir atacağım. Evet, Dart Goblin. Tam yıldırım atsın, problem değil. Şöyle oduncu. Önüne atacak mı? Yetiştiremedi. Tamam. Süper. Celladın ölmesi kötü oldu bizim için bu arada. Tekrar döndürdüm Allah'tan. Biz kuleyi al- alırken bir yandan da savunma yapalım. Oo, bayağı bizim iskelet fıçısı iş yapmış aslında orada. Bir daha yıldırım atıyor abi, hiç gerek yoktu böyle. Hatta ikinci şey atasım geldi biliyor musunuz mu? Golem. Ama zaten maç bitti. Tamam, maç bizde arkadaşlar, bitti burada. Güzel. Arka arkaya aldık maçlarımızı. Bak dediğim gibi ilk beş maç atarken sürekli bir problem yaşandı. Bir galibiyeti internetten bir galibiyet işim çıktı. Telefon çaldı. Ö- öbürünü kendim kaybettim. O şekilde. Bakın görmüş olduğunuz gibi arka arkaya beş maç attık. Tertemiz aldık. Güzel. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Şuradan sandığı da açalım. Belki güzel bir şey çıkar. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Bugün bu arada açmıştım. Efsanevi çıkmıştı. Ama bu sandıktan çıkmadı. Her neyse, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Yepyeni videolarla tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Bu arada destek verip abone olmayı da unutmayın. Tekrardan hoşça kalın.